Mutlu holiler.
Mutlu holiler!
Mutlu holiler.
Onu bilmiyorum ama erken gitmeyeceksiniz. Çünkü çok eğleneceğiz de ondan. <laughs> Hey!
Mutlu holiler.
Mutlu holiler.
Mutlu holiler.
<laughs>
Ama büyük bir sorun var.
Ne babaanne?
Ben sadece hep birlikte Holi oynayalım istedim, o kadar. Ama al işte. Şuna bak. Holi'yi zaten oynamış bile.
Babaanne, bu çocuklar büyüdüler ama henüz olgunlaşamadılar. Yapacağım hiçbir şey yok. Evden henüz çıkmadan her yerimi boya yaptılar bile.
Babaanne sakın ona inanma, yalan söylüyor. Evi çocuklardan önce boyayan sendin Mahesh. Hı? İlk senin üzerine boya bulaşmıştı. Bu festivali sevdiğini biliyorum.
Hayır, ben seni seviyorum. Buraya gel hadi.
Aa!
Vay canına.
Çok güzelsin. Bakın nasıl kızardı.
Saçmalama. Neden herkesin içinde böyle diyorsun? Lütfen bunu bir daha yapma Mahesh.
Şuna bakın hele, tıpkı domates gibi oldu.
Seni müstakbel gelinimle tanıştıracağım. Bir dakika. Sherlin.
Merhaba.
Bu Sherlin, yani müstakbel
Merhaba.
Merhaba.
gelinim. Ayaklarına dokun canım.
Karan, Karan. <laughs> Bilirsin, ben senin en büyük hayranınım.
Ben de. Ben de.
Vay canına.
<laughs> Senden imza alabilir miyim?
Neden imza? Fotoğraf çekinsek olmaz mı? Evet.
Gerçekten mi? <laughs>
Merhaba. Önce ben. Abi en büyük hayranınım.
Ha.
Fotoğraf çekilelim.
Nasıl istersen.
Neydi o?
Mutlu holiler. Mutlu holiler.
Aa! Aa, bu ne?
Mutlu holiler.
Olamaz.
Abi canım. Sarla ve iki küçük kızı daha buraya gelmediler. Neredeler?
Yoldalar, birazdan gelirler. Merak etmeyin.
Yakında burada olurlar.
Preeta'nın Pragya ile görüşeceğini tamamen unutmuşum. Güzel. Geldiğinde Holi'sini kutlarım.
Ah, Romeo ve Juliet'in adını duymuş. Baksana onun adını duyunca ne kadar mutlu oldu.
Aa, yani Preeta Arora buraya geliyor. Güzel. Holi'de onunla her şeyi halledeceğim.
İyi de neden burada duruyorsunuz? Gelin tatlı yiyin lütfen.
Hadi, hadi.
<laughs> Hadi millet hadi.
Hadi gelin.
Abla, annem henüz gelmedi.
Hı? Bilmiyorum. Neden hala gelmediler ki?
Rişab'ın başka arkadaşı yok mu? Neden beni bu eve getirdi anlamıyorum.
Partiye hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Abla, neden sana bakıyordu? Çok garip.
Olamaz. Robin sütü nereye sakladı? Ama...
Evet. Teşekkür ederim. Güzel parti ha? Ama daha iyi olabilirdi. Aynı konserlerin gibi. Keşke bana söyleseydin, sana parti nasıl yapılır gösterirdim.
Kriket sahasında mı? Holi'de kimse kriket oynamaz. Renklerle oynuyoruz.
Biliyorum. Ama kriket saham gerçekten çok büyük. En azından bu yer gibi küçük değil. Anladın mı?
Çok güzel bir parti değil mi?
Evet, öyle görünüyor.
Evet ama burada ne yapıyorsun? İnsanlar seni bekliyor. Hadi git onlarla ilgilen.
Önce Rockstar'la tanışmalıyım. Abi merhaba.
Daha hep beraber holi oynayacağız değil mi? He?
Hayır hayır. Şu an bunun sırası değil abi. Bir dakika.
Biliyor musun? Tüm hayatımı bir anlık mutluluk için yaşıyorum.
Mutlu holiler.
Mutlu holiler.
Abi seninle Holi genellikle unutulmaz değil mi Karan? He? Teşekkürler.
Hadi eğlenelim. He?
Gerçekten yemekler harika olmuş. Yemek derken dur bir dakika, dur, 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 dur. Bu tatlılara bayıldım. Harika görünüyorlar. Şuna bakar mısın? Çok güzel.
Aa Mahesh, ne yapıyorsun?
O...
Ha, söylesene, bunları yememelisin canım.
Ya bırakır mısın lütfen?
Sana söylediklerimi...
Anne. Bugün bayram. Bırak yesin işte.
Evet, boş ver anne. Bugün Holi bayramı değil mi?
Bunlara hiç gerek yok. Ben onlara ellerimle yemek yaparım.
Bir dakika. Kiminle konuştuğunu bilmiyor musun? Kesin yine şımaracak. Şuna bak, gözleri yerinden çıkacak gibi. Boş ver. Annem hiçbir şey söylemedi, anladın mı? Hiçbir şey.
Anne. Harika.
Aa evet.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet anne.
Aa,
Sen Karan Luthra'nın annesisin.
ah canım, ne diyorsun?
Olamaz. Çok mutluyum. Anne, bugün gerçekten, gerçekten çok eğleneceğim.
Aynen öyle, değil mi?
Evet. <laughs>
Aptal çocuk. Sizin sorununuz bu işte. Hiçbir şeyi anlamıyorsunuz siz.
Ne dedin?
Hiç kimseyi tamamen dinlemiyorsunuz, anladın mı?
Tamam, söyle, söyle.
Bugünün bayram olduğunu unuttunuz mu yoksa çocuklar, ha? Yemekleri konuklara ikram edeceğiz. Ama baban böyle açgözlü olmaya devam ederse konuklara ne vereceğiz söyler misiniz? Bir de biliyorsunuz babanızın şeker yememesi gerekiyor. Yani ona tatlı yok, anladınız mı? Tatlı yok.
Anne, ne diyorsun? Düşün. Evet, haklısın. Şeker yememeli. Ama bugün Holi bayramı. Bir düşün. Ha? Ya şekeri düşüp bayılırsa?
Ah Tanrım. Bunu hiç düşünmemiştim.
Düşün anne.
İyi ki bana bundan söz ettin canım. Tamam, şimdi babanla konuşacağım.
Hı?
Dinle Mahesh.
Evet, söyle.
Bu tatlıyı bir şartla yiyebilirsin.
Kabul ediyorum.
Asla. Fazla yemek falan yok Mahesh, anladın mı? Tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz, söz, söz.
Yemek yemeye neden bu kadar düşkünsün anlayamıyorum.
Ah, <laughs> işte benim oğlum. Teşekkür ederim.
Baba, herkes bakıyor. Ben Karan Luthra'yım. Neden öpüyorsun?
Neden öpmeyeyim? Sen benim oğlumsun bir kere. Benim için çok büyük bir şey yaptın. Buna bayılıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şuna bak.
Aa evet.
Ne oldu?
Su tabancası arabada.
İyi, git de al o zaman. Burada ne yapıyorsun? Gidip hemen al, yoksa bizimle dalga geçebilirler, söyleyeyim. Hadi, hadi.
Srishti tamamen delirmiş. Bir rupi için resmen taksiciyi dövecekti. Ay, çok geç kaldık. Burada Holi gerçekten çok güzel geçecek. Çok eğleneceğim ve annem de çok sevinecek. Holi bayramını bizden daha çok seviyor. Etrafta yalpalayarak dolaşıyor öyle işte. <laughs>
Nereye gidiyorsun? Sherlin seni görecek.
Ah!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.